Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bahse konu rapor Sultangazi ilçemizle ilgili. Ben de Sultangazi Belediye Meclis üyesiyim. Bu nedenle söz almış bulunmaktayım. Sayın Başkan, bahse konu raporda Sultangazi ilçesinde yaşlı bakım huzurevi olarak bilinen Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan alanla ilgili plan notlarında bir değişiklik talep ediliyor. Bahse konu alan 1999 depreminde Cumhuriyet Mahallesi sakinlerinin çoluk çocuk sığındığı, günlerce orada kaldığı, içinde ağaçları olan, adı Ferah Çocuk Parkı olan güzel bir parkımızdı. Mahallenin tüm ısrarlarına, itirazlarına, eylemlerine rağmen buraya Yaşlı Bakım Huzur Evi adı altında 2017 yılında inşaata başlandı. Şu an mevcut haliyle kabası bitmiş durumda. AK Parti Sultan Gazilere yıllardır Sultan Gazi'ye yaşlı bakım huzur evi kazandırıyoruz diyerek bölgede buranın siyasetini yaptı ama hala bitiremedi. İlçe meclisinde de bu konu gündeme geldi. Siz burayı üçüncü kişilere vermenin peşindesiniz dedik. Geldiğimiz noktada üçüncü şahıslara verilebilmesi için plan notlarında değişiklik istiyorlar. Peki kim bu üçüncü şahıs? Bir kamu kurumu değil. Üçüncü kişi buradan anlaşılan kar amacı güden özel bir şahıs. Şimdi ilçe meclisinden 1/1000'lik planı da geçti. 1/5000'lik planını şu an görüşüyoruz. Diyorlar ki belediye yaşlı bakım evi işletemez. Bu nedenle bunu yapıyoruz. O zaman biz de diyoruz ki bakanlığa devredin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne devredin, kamu kurumlarına devredin. Neden üçüncü şahıslara burayı vermekte ısrar ediyorsunuz? Orada da söyledik, burada da söylüyoruz. Sultan Gazilere verilen sözü lütfen tutun. Diyorlar ki belediye kendi işletirse zarar eder. Birçok şeyden zarar eden belediye bırakın da yaşlılarımızdan zarar etsin. Yaşlılarımızdan da kâr etmesin. Buranın üçüncü şahıslara meclisten talebimiz şudur. Üçüncü şahıslara verilmesinin, satılmasının, kiraya verilmesinin önünü açmayalım arkadaşlar. Burayı bir kamu kurumu olarak Sultangazi Belediyesi işletsin, bir bakanlığa versin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne versin veya kendi iştiraki üzerinden işletsin. Ama bu kamu mülkiyetinde kalsın. Üçüncü şahıslara verilmesine biz buranın karşıyız. Saygılarımı sunarım.